Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz. Alaskan Village adlı map'teyiz, hemen ortaya yardıracağız. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Koş. Oh oh oh, mükemmel. Tamam, chest plate'i aldık. Hemen şuraya doğru yardıracağız. Bakalım. İnşallah oyunu kazanırız. Güzel bir oyun olur. Konuma gireceğim ancak bir tane kılıç bulmak istiyorum çünkü kılıç bulmadan gelişemem. Evet, kılıç bulmadan adamlara vuramam yani, savunacak bir şeyim olmaz kendimi. O yüzden hemen bir ilk önce kılıç bulmam lazım. Hemen sonradan gireceğim konuma da orada adamlar var ve sanırım team onlar. Bakayım team mi? Aynen teammiş onlar. Her zaman olduğu gibi Türkler, biliyorsunuz klasik Türkler hep, hep, hep takım oluyor. Rezalet abi ya. Hani tam ya şey daha demin giriyorum, şey de çıktı. Adamlar böyle team olan bir yazsın, team olan var mı, team olan var mı? Hep öyle diyorlar. Sonra ben ben ben, en az 10 kişi ben diyor da. Öyle yani <laughs> en azından 10 kişi team olmuyorlar da. Neyse inşallah video çıkar. Bu arada burada chestleri bilmiyorum. Evet, chest bulduk ve kılıç çok güzel. Şunu da atayım. Şöyle bir dakika. Şöyle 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 şöyle. Şunu atsak. Bunu yapsak. Tamam, çok güzel. Durumumuz çok güzel şu anda. Sadece secondary'de yay ve okul, yay ve kılıç olsa da şuraya girip adamı öldürmek istiyorum. Bakayım. Acaba öldürebilecek miyiz? Aynen. Adamın kılıcı yokmuş zaten. Kolay gelsin. Öldürdük güzelce. Şunları birleştirelim, başkası gelip almasın. Bunu atsak. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Şöyle. Şunu ye. Umarım sesim de güzel geliyordu. Daha demin şey yaptım. PvP maceraları çektim. Ama ancak şey yapmayı unuttum. Ses kaydetmeyi unuttum. Fraps'tan şey abi. Adam öldürecek bizi yalnız. Tamam. Ah öldü. Ab, öldü tamam. Abi adamlar da bayağı var ya. Oltayı şöyle alsak. Canımız da olsun ama biraz. Öyle barzo gibi dalarsak adamlara da bayağı bir clean up var burada ya. Adamlar team mi acaba? Teamse hemen dağıtmamız lazım. Evet team. Yes, bu kadar. Mükemmel. Tamam, şimdi şu eşyaları alacağım da ilk önce bir boşaltmak istiyorum envanteri. Böyle almayalım. Şöyle hızlıca hızlı bir şekilde boşaltmamız lazım. Şunlar abi.
Şunları at. Şunu at. Abi, neyse tamam. Bir sorun yok. Şunu at. Şunu at. Atma lan, niye atıyorsun bunu? Bunu at. Bunu at. Ya öf, at işte ya abi. Karıştırıyor çünkü aklım baya. O ikili timde sanırım beni izliyor şu anda. Şey attık, pantolon attık. Hı, tamam. Tamam ya. Şöyle boşaltalım. Bayağı da şey var be. Adamlar boşaltmamış. Ya altın avucu attım da şimdi almak istemiyorum. Şunu at. Tamam. Sanırım bize gerekli olan şeyleri aldık. Şurası yakılıyor mu? Of. Ne efsane yaptım be. Şöyle. Aynen. Yavaş, hızlı bir şekilde. Hızlı diyorum da yani. O kadar da hızlı sayılmam. Şöyle yapsak. Şunu at. Şunu buraya al. Şöyle. Bakayım başka bir şey var mı? Şöyle bakıyorum da yok, tamam, mükemmel bir durumdayız şu anda zaten. <laughs> Daha ne olsun yani. Hemen ortaya gidip bir tane Iron Sword yapacağım da burada şey var mı, çalışma masası? Burada varsa hiç gerek yok. Yani direkt buradan yaparız yani. Oh, gear bir de. Şurada bir adam görüyorum da. İlk önce bir çalışma masası var mı burada? O çalışma masası varsa bulup şey yapmak daha güzel olur mu da? Yok sanırım, aynen yok. Adam da buraya doğru geliyor zaten. Aynen. Aa, Golden Apple yedi. Neyse, en azından adama Golden Apple yedirdik. Korkudan Golden Apple yedi adam. Bir tane daha atsak. Ah, gitmedi. Neyse. Harcadığımız oku alalım. Şurada da bir tane şey var. Neyse. Sorun yok. 10 dakika sonra deathmatch başlıyor. Acaba uzun mu olacak video? Şu adamı kesersem 7 kişi kalıyor. Yani daha biraz uzun olacak gibi de. Sorun yok ya. <laughs> Evet, bizde de var. Neyse, bu adamı bırakacağım ben. Hemen şuradan bir... Nerede lan? Buradan şey yok muydu? Yoksa burada mıydı? Ha, buradaymış aynen. Hemen buradan bir tane şöyle. Tamam. Çok güzel. Tamam. Şunları da atarsak. Şöyle. Tamam. Yani durumumuz şu anda çok iyi. Okumuz var falan filan. Güzel yani. Adamı da kovalamayacağım çok fazla. Hani peşinden gideceğim ama gelme, yani adam azalsın diye gideceğim. Yoksa hani niyetim tarıklanmak değil. Aynen. Yani yavaş yavaş yaklaşıyoruz zaten de. Hop. Yalnız bayağı yaklaştık.
Ne yapıyor lan? Abi <laughs> arkaya bakmamanın zararları. Adam ben arkaya bakıyor sandım. Neyse, o adam öldü. Geber. Ah. Sen de öl de 6 kişi kalsın bari. Hah, tamam. Sana da kolay gelsin. Şöyle hemen şunları atalım. Şu yedek olta. Şöyle at, at, at. Her şeyi at abi. Abi adam geliyor, korktum. Adam mı geliyordu lan? Abi sanki ayak sesleri falan bir şeyler geldi de. <laughs> O yüzden birazcık tırstım diyebilirim. Hatta birazcık değil, bayağı hani video giderse bu kadar adamları kestik ve video çıkaramazsak kötü olur baya. Burada debug var mıydı lan? Debug yok değil mi? Bakayım bir. Yani bilinmeyen bir komik yediniz aynen. Şurada bir adam var. Lan abi oha. Kaç. Abi lag var be. Adamda yalnız bayağı lag var. Tamam Katniss. Aa abi ben konumdan bahsedemedim ki. Ya neyse. Bu bölüm de diğer bölüm gibi konusuz geçsin. O zaman diğer bölümde konudan bahsedeceğim. Kusura bakmayın beyler, vallahi unuttum. Konudan bahsedemedik. Şöyle bir tamam yani daha açacak bir şeyimiz yok. Bu arada arada FPS 60'lara çıkıyor. Gerçekten şu an seviniyorum yani. Zaten 60 FPS olarak ayarladım Fraps'inde. Bu arada benim bu kötü bir bilgisayarım var ama Fraps'e çekiyorum. Niye, nasıl diye sormayın beyler. Ben başka bir yerden indirdim. Ve gerçekten de o <laughs> indirme linkini verenden de Allah razı olsun yani. Hani boktan boktan video çekme programları yerine bu Fraps yani en kaliteli şey daha iyidir yani. Ve 4 kişi var, deathmatch'e kaldık diyebiliriz. Tabi deathmatch'in başlaması için ölen biz olmazsak. Tamam. Arkama da bakayım. Birazcık ok yapayım. Çünkü okum 2 tane var ve artık 10 <laughs> tane var. Neyse o elması bulamamayı göze aldım çünkü zaten yani nasıl desem bir tane elmas var ve bulacağımı da pek sanmıyorum çünkü chest açmıyorum. Adam arıyorum. Amacım da o zaten. Mesela şuradan ne çıkacak? Almışlardı büyük ihtimalle de. Yani <laughs> elmas çıksaydı ne gülerdim be. Ah neyse. Ah tamam. Video çıktı beyler. Deathmatch'e kaldık. 1v1 kalırsak ne güzel olur lan.
<laughs> Bu arada o kelimeyi hiç söyleyemem, one v one mı? Tam bilmiyorum onu beyler, çünkü o yüzden öyle bir şey, yani yanlış bir şey dersem kusura bakmayın. Tam bakayım buraya almışlar mı? Belki almamışlardır. Çünkü çok kişinin gittiğini sanmıyorum. Yani gidiyorlar da hani genelde o köprüden doğru yola çıkıyorlar ve yani almışlar da. Ben de üstteki chest'e de bakayım derim. Yani şansımı deneyeyim ben bir. Ne olur ne olmaz. <clears throat> Tamam. 10 saniye sonra deathmatch başlıyor ve video çıktı. Çok mutluyum. Hah, tamam. Team. Team team. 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 Aynen team team team. Direkt şuraya doğru yardıracağım. Oo. Aha. Aha. Abi. Golden Apple yesem mi lan? Hani pek de riske atmak istemiyorum. Adam bir şey craftladı. Abi korktum. <laughs> Bir anda şey olunca. Şu Golden Apple'ı yiyip dalacağım. Aha. Ölüyorum. Ölüyorum. Ölmek istemiyorum, hayır. Abi. <laughs> Abi ya Katniss yedik oldu mu ya? Neyse izleyelim be. Of, adam en azından ihanet etmedi ya. Sevindim valla. Adamsın sen. Sen adamsın Metan. Metan'a da buradan selam. Video izlemese de. Selam sana Metan. Hadi alırsın lan. Hadi Metan. Bakalım ne yapacak. Evet izliyoruz. Hop, ölme ölme ölme. Hayır olamaz. Hayırdır lan. Lan yak şunu. Adam şey mi yapmış? Elmas kılıcına. Tamam öldü ya, neyse. Yapacak bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.